Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin var duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdün, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu, ağlardım.